Canım öğrencilerim, merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle yine çok güzel bir çalışma yapacağız. Çalışmamızın ismi nedir biliyor musunuz? Nesne eşleştirme. Evet. Malzemelerimiz neler bir sayalım mı? Hadi bakalım. Böyle bir karton. Benim evimde renkli karton yoktur. Renkli kartonunuz varsa onu kullanabilirsiniz. Ben böyle bir kutudan kestim. Ya da beyaz bir kağıdınız varsa beyaz kağıda da yapabilirsiniz. Şöyle bir keçeli kalem. Bir de evden nesneler buldum. Kaşık, çatal, oyuncak, kutu, makas, kalem, istediğiniz ne varsa onları bulabilirsiniz. Sonra sepete koyun ve bunların resimlerini çizeceğiz. Bunu yaparken annenizden yardım isteyebilirsiniz. Annenizden, babanızdan, abinizden, ablanızdan yardım isteyebilirsiniz. Şimdi ben hangi nesneleri seçtiğimi sizinle göstereceğim. Sizin seçeceğiniz nesneleri de çok ama çok merak ediyorum. Evet, ben bu nesneleri seçerken kardeşimin oyuncaklarından da yararlandım. Evet, göstereceğim size. Şimdi şöyle bir minik bir tabağım var. Sonra küçük bir yastığım var. Sonra şöyle bir tacım var. Sonra bir adet kutum var. Bakın. Sonra bir küçük merdane var. Hamur oynarken kullanılan bir malzeme. Evet, bir tane kalp kalıbım var. Bir tane makasım var. Bir tane tarağım var. Sonra bir matruşka var. Bir tane de böyle küçük bir kedi var. Evet. Şimdi siz daha az yapabilirsiniz, daha fazla yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi bunların burada kartonda resmini çizeceğim. Hadi bakalım. Evet. Koyuyorum tabağıma. Kalemimi açıyorum. Ve etrafından hop çiziyorum. Bunu yaparken dediğim gibi annenizden yardım isteyebilirsiniz. Çizdiğimi koyuyorum. Sonra karışık karışık çizeceğim.
Böyle. Bunu hazırladıktan sonra istediğiniz zaman da oynayabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bizim okulda yaptığımız etkinliğe benziyor değil mi? Evet, şimdi bu merdaneyi çizeceğim. Evet. Koyuyorum ve çiziyorum. Bak, kenarlarından geçtim. Evet, şimdi tacımı çizmek istiyorum. Bunu çizmek biraz uzun olacak herhalde. Uzun zaman alacak. Evet. Bu da bitti. Sonra makasa geçiyorum. Makasımı da şöyle koydum. Ve etrafından dikkatli bir şekilde geçiyorum. Hatta şuralarını da çizelim. Evet. Sonra bir kalbim var. Kalbimi çizeceğim. Kalbi şuraya çizeyim. Hop. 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 Evet. Sonra matruşkamı çizeceğim. Bu matruşkadan bizim sınıfımızda da vardı değil mi? Rengini hatırlayan var mı? Kırmızı mıydı, turuncu muydu? Evet, matruşkayı da çizdim. Şimdi bir hediye kutum var. Bunu çiziyorum.
Evet, çizmeye devam ediyorum. Bir tane tarağım kaldı. Tarağımı da şöyle çiziyorum. Bunu çizmek de çok eğlenceli. Annenizle babanızla beraber de çizebilirsiniz. Onlardan hem yardım alırken şöyle kedimi şuraya çizeyim. Evet. Sizlerin seçeceği nesneleri de çok ama çok merak ediyorum. Kaşık, çatal, tabak, bardak, onları da seçebilirsiniz. Şöyle çizdim. Evet, bütün nesnelerimi çizdim, bitirdim. Bakın. Burada. Ve nesneleri sepete koydum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben buradan karışık olarak alıyorum bir... Evet. Bir tarağımı seçtim şimdi. Bakalım. Evet. Oldu. Şimdi bunu yapması birazcık kolay sanki. Evet, buldum. Koydum.
Şimdi bunu nereye? Evet, buldum. Bunu nereye koyacağım? Bunu nereye koyacağım? Evet, koydum. Bunu nereye koyacağım? Evet,
Koydum. Evet, sepetim bitti. Evet arkadaşlar, bakın. Sepetimdeki nesneler bitti. Hepsini yerleştirdim. Sınıfımızdaki çalışmaya çok benziyor değil mi? Evet, bu nesne eşleştirme çalışması. Bunu yaptıktan sonra kaldırabilirsiniz. Tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Tıpkı sınıfımızdaki gibi değil mi? Sınıfımızda ne yapıyorduk? Çalışmamızı alıyorduk raftan. İşimizi bitirince tekrar rafa koyuyorduk. İsterseniz odanızda bu çalışmayı koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir çalışmalarınızı. Dediğim gibi sizin seçeceğiniz nesneleri çok merak ediyorum. Mutlaka videolarınızı, fotoğraflarınızı gönderin. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.